Tamam, 3-4 aydır uğraşıyorum seninle röportaj yapabilmek için. Çünkü konser programı çok yoğun. Biraz bana ondan bahseder misin? Önümüzdeki şeyler neler? Planda neler var?
Valla uzun zamandır seninle görüşemedik. <laughs> Keşke görüşebilsek ama tabii işlerden güçlerden dolayı, imza günlerinden dolayı zaman bulamadık.
Evet, bayağı oldu. Arayı açtık.
Bu aralar her şey çok yolunda ve çok iyi gidiyor. Çok çalışıyoruz. Single'ımız Hayat Sana Güzel çıktı. 7 günle birlikte güzel bir yola adım attık. Hitap ettiğimiz
Hı hı.
insanlar, kitlelerden bunu anlıyoruz. Hayat Sana Güzel'i de insanlar çok sevdiler, beğendiler. Bu aralar onun telaşlı promosyon aylarındayız.
Evet.
Onun şu an heyecanını yaşamaktayız. O yüzden de tabii çok yoğunuz. Fakat hayat bu aralar Murat Boz'a güzel.
Güzel.
Evet. Hep güzel zaten.
Süper o zaman.
Bu aralar da değil yani. Hep güzel.
<laughs> Yarın Almanya'ya gidiyorsun galiba. Bir yurt dışı konserlerin de var senin. Sadece Türkiye'de değil.
Evet.
Değil mi?
Yarın işte yurt dışına çıkacağım.
Nerelerde konserler veriyorsun?
Stuttgart'ta vereceğiz, Ulm'de. Daha sonra Bakü'ye geçeceğiz. Daha sonra yine bir yerlere gidiyoruz ama muratboz.com onun en iyi adresi eğer konser takvimimizi izlemek isterlerse sevenlerimiz oradan takip edebilirler.
Hı hı. Evet.
Oradan yine tekrar Türkiye'ye döneceğiz. Türkiye'de konserlerimiz yine olacak.
Hı hı.
Bu şekilde hem yurt dışı hem yurt içi full devam ediyoruz.
Peki sence bu aralar daha doğrusu konserlerinde en çok alkış alan şarkı hangisi? Murat bunu söyle falan diye bağırıyorlardır mutlaka, şu şarkıyı söyle.
Vallahi
Ben tahmin yürütebilir miyim bir tane?
tabii.
İki medeni insan olabilir mi?
İki medeni insan, evet.
<laughs> Direkt herkes.
Çok seviyor. Hem şimdi hangi şarkı söylüyorum diyorum. Bazen soruyorum. İki medeni başını çekiyor. Özledim çok seviyor.
Hı hı. Peki senin en güzel, en çok sevdiğin sence hangisi?
Vallahi ben hiçbirini ayırt edemiyorum. Yani gerçekten hepsi ayrı ayrı benim için muhteşem şarkılar.
Hı hı.
İşte Şans albümü içinde gerçekten birçok hit barındıran bir albüm.
Evet, çok güzel şarkılar var içinde.
Ve o albümün her şarkısında zaten seyircinin tepkisi çok olumlu.
Evet. Yeni albümle ilgili nasıl çalışmalar var mı şu anda bir şeyler?
Yeni albümle ilgili var. Tabii çok güzel.
Neler var? Böyle ufak tiyolar, bir şeyler, bir şeyler.
Valla 2-3 şarkımız belirli şimdiden. Bir tanesi ve sevgili Ayşe'ye ait, Ayşe Özyılmazel'e ait bir şarkı.
Hı hı.
Gerçekten yani herhalde 2010 kış yok.
Enerjili bir şarkıdır herhalde. <laughs>
Çok böyle hareketli bir şarkı değil ama 2010 kış döneminin en özel şarkılarından bir tanesini olduğunu ben düşünüyorum.
Hı hı.
Çok iddialıyım yani <laughs> o konuda. Ayşe de gerçekten çok güzel yazdı şarkıyı.
Vay, merak ettim.
Ağzına, ellerine, kollarına, yüreğine sağlık yani.
Peki ne zaman çıkarmayı planlıyorsun yeni albümü?
Valla kışa doğru işte Eylül,
Tahminen.
Ben sonra.
Aman hiç boş durma sen, hiç tatil yapmadan direkt yeni albüm.
Aynen öyle.
Sonra bir altı klip daha. Sonra bir single daha.
Aynen öyle. Aynen öyle.
<laughs> Süper, non-stop çalışıyor.
Evet.
Peki sen normal bir sıradan bir günde, mesela bir tatil gününde sabah kalktığın andan itibaren neler yapıyorsun? İşte kahvemi koyayım, <laughs> ondan sonra gazetemi açayım okuyayım.
<laughs>
Ne yapıyorsun yani bütün gün?
Vallahi ilk şöyle bir yatakta geriliyorum.
<laughs>
Böyle bir sağa bir sola dönüyorum. Ondan sonra yastığıma sarılıyorum biraz böyle. Ondan sonra kahvaltının hayalini kurmaya başlıyorum.
Hala yataktan çıkamadım farkındaysan.
Hayır, o sırada yataktayım, keyif yapıyorum. Kahvaltı hayaliyle kalkıyorum. İşte banyoya gidiyorum, yüzümü yıkıyorum. O sırada zaten evde çalışan kadın işte kahvaltı hazırlıyor ya da Eliz kahvaltı hazırlıyor. Onlar kahvaltı hazırlarlarken çoğunlukla ben hazırlıyorum zaten Eliz'e ama bazen Eliz yapıyor.
Hı hı.
Daha sonra işte gazetemi alıyorum. Günlük gazetelere şöyle bir göz atıyorum.
İlk önce hangi sayfalarını okuyorsun gazetenin?
Ya ilk önce magazinlere bakarım. Daha sonra normal haberlere dönerim. Hani magazin biraz daha böyle güne daha iyi başlamamı sağlıyor. Öteki türlü hep böyle kötü haber, negatif haber. Sonra işte
Peki magazinde seninle ilgili böyle absürt bir haber varsa?
absürt.
Ne bileyim.
Yok ben mesela öyle değil yani ben kötü kötü haberden kastım şey yani hani bu ölüm haberleri bilmem neler.
Hı hı.
Yoksa benim hakkımda birileri bir şeyler söylediği zaman, eleştirdiği zaman çok üzülüp buna çok kafa yormuyorum yani hani onları da hayatımda olumlu bir şey olarak görüyorum.
Hı hı. Evet.
İşte sonra Elize kahvaltısını hazırlıyorum. Çayını demliyorum. Yumurtasını
Bence hazırlamıyorsun sanki ona kahvaltı sen.
aşk olsun o zaman. Böyle bir şey yok yani.
Aa diyor, fondan görüyorum ben.
Kim? Kim diyor onu ya?
Bugünden itibaren hazırlarsın belki.
Evet, inşallah.
Peki ne hazırladın en son Eliz'e kahvaltıda o zaman? Kazıklaştırayım soruyu birazcık sana.
Vallahi Elize krep yaptım. Aşk olsun, niye gülüyorsun o zaman? <laughs> Yani bu kadar şey mi?
Pek inandırıcı gelmedi bana, ne bileyim, sen de hiç öyle krep yapacak tip yok şekerim.
Ya neden? Seni Allah kahretmesin. Hiç mi yapmadım böyle gülüyorsun oradan ya gevşek gevşek.
Onu da alacağım az sonra buraya.
Evet. Krep yaptım.
Tamam.
Tuzlu krep de yapabiliyorum. Tatlı krep de yapabiliyorum. Tatlı yaptığım zaman Nutella ile işte tuzlu yaptığım zaman da domates ve peynirle yapıyorum.
Nutella mı?
İnanamazsın öyle güzel yapıyorum yani.
Nasıl kafalıyor beni şu anda değil mi krep?
Parmakları yemin ediyorum sana ya. Yemin ediyorum parmaklarını yersin.
E tamam peki o zaman. Hay Allah.
Bir gün kahvaltıya seni davet ediyorum o zaman.
E bak söz verdi, kameralar var. Elis bilmiyorum, gelirim yani.
Evet. Kameralar var.
<laughs> Tamam şekerim.
Bekliyoruz.
Peki son günlerde seni en çok güldüren şey ne? Şeyler.
Şeyler. Birçok şey var.
Şafak Sezer'e çok gülüyorum. O reklamlarda ölüyorum yani.
Kırmızı falan hani.
Evet, beni çok güldürüyor. Şahan arkadaşım çok o beni de kopartıyor yani o derece.
<laughs>
Güldüğüm insanlardan bir tanesi. Başka özel olarak güldüğüm şu an gelmiyor aklıma.
Peki tamam, çok zorlamayayım. Bir Twilight furyası var.
Evet.
Vampirler, kurt adamlar geri geldi.
Fenalar. Fenalar. Valla ben izlemez olur muyum?
İzledin mi?
Zaten hani bayılıyoruz.
<laughs> Seviyor musun, sever misin?
Ya ben normalde çok fazla aslında hani bu tarz şeylerim yoktur ama o vampirle aşk temasını birleştirmiş olmaları enteresan oldu. İlk defa oldu bu. Daha önce
Aslında Dracula'da vardı Gary Oldman'ın oynadığı ama o filmdi.
ama bu kadar şey hani yeni henüz daha henüz yapılmış bir şey yoktu.
Yani evet, çok eski bir film o.
O yüzden kurgu hoşuma gitti yani açıkçası.
Hı.
Beğendim, hoşuma gitti.
Romantik film tadında işte vampir filmi.
Evet, enteresan bir film. O anlamda değişik yani.
Hı. İzledin mi? Hepsini, ikisini de.
İkisini de izledim.
Üçüncüsü de geliyor.
Elis kitabını da okudum.
Efendim.
Eyvah.
<laughs> Hepsini okudum. Peki bu şöhret olayı bazen canı sıkıyor mu Murat? En çok onu merak ediyorum ben sizden. Hani böyle rahatsız olduğun noktalar oluyor mu? En son bu soruyla bitireceğim. Daha fazla kasmayacağım seni.
Yok ya, benim hani bu işin bedeli olarak gördüğüm bir takım şeyler var.
Hı
Olumlu, olumsuz. Ben bu işe girdiğimde zaten o hem olumlusu hem olumsuzluğunu farkında olarak bu işe girdim.
hı.
O yüzden bedelini bir şekilde ödüyoruz. Tabii ki hayatımızda bir takım olumsuzluklar da oluyor, olmuyor değil, oluyor.
Hı hı.
Ama bunların biz farkındayız. Ben de farkındayım ve hayatımı ona göre yani bütün bu olumsuzlukları da olumluya çevirmeye çalışarak devam ettirmeye çalışıyorum hayatımı.
Bedeli ne peki bunların? O olumsuzluklar neler mesela, örnek verebilir misin?
Ya öyle spesifik bir örnek vermek istemem çünkü hani olmuş şeylerle ilgili geçmişe dönmeyi pek sevmiyorum.
Hı hı.
Hani düşünmek istemiyorum, hep önüme bakmayı istiyorum. Yani geçmişte yaşamaktan hoşlanmıyorum. Şu an hayatımda olumsuz bir şey yok. O yüzden hep ileriye hep daha olumlusunu düşünmek istiyorum.
Tamam, çok teşekkür ediyorum. Çok hoş bir sohbet oldu.
Ben teşekkür ederim Ozan'cığım. <laughs> Sağ ol, çok mersi.
5 yıl sonra görüşürüz artık.
6 sene sonra inşallah.
Elis.
<laughs>
Öldürürüm bak. Bir yıl sonra görüşüyoruz, tamam mı? Yeni albümde söz var.
Tamam, söz, söz.
Okey, tamam.
Söz veriyorum.
<laughs> Çok mersi.
Söz.